Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden veya Allah azze ve celle'nin kitabından kıyametle ilgili sahneleri anlatıyorduk. En son geçen dersimizde insanların sıratı da geçtiğini anlatmıştık. Sırat köprüsünden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizin konusu ise inşallah kantara ve cennet kapılarının müminlere açılması meselesi. Öncelikle kantara nedir? Onu anlatalım inşallah. Sırat köprüsünü geçtikten sonra kardeşlerim, insanlar kantara denilen, ismi kantara olan bir köprünün üzerinde bekletilecekler. Cennet ile cehennem arasına Allah'ın sırattan sonra yerleştirmiş olduğu ve sadece müminlerin orada bekleyecekleri bir şeyden bahsediyoruz. Bir köprüden bahsediyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte diyor ki, sahihte varit olduğu üzere, İzâ halasal mu'minûne minen nâri hubisû alâ kantara. Müminler ateşten kurtulduklarında, ateşten kasıt ne kardeşlerim? Yani sıratı geçtiklerinde. Çünkü sırat ateşin üzerine kurulmuş, sıratı geçtiklerinde. Onlar kantaranın üzerinde bekletilirler. يَتَقَاصُونَ مَزَالِمَ كَانَتْ بَيْنَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında birbirlerine yaptıkları zulümlerin kısaslarını alabilmek adına. Hatta اِذَا هُذِّبُوا وَنُقُوا اُمِرَ لَهُمْ بِدُخُولِ الْجَنَّةِ. Tertemiz olduklarında, tamamen bütün kötülüklerinden temizlendiklerinde onlara cennete girme izni verilir. Şimdi kardeşlerim, bu kantara Müslümanların birbirleri üzerlerinde hiçbir hak kalmasın, kalpleri birbirlerine karşı tertemiz olsun diye Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu bir şey, koymuş olduğu bir köprü. Kim dünyada Müslüman kardeşine zulmetmişse, kim onun hakkıyla Allah'ın huzuruna gitmişse kantaranın üzerinde bekleyecek ve birbirlerine helallik verecekler. Şimdi biliyorsunuz insanlar Sırat köprüsüne gelmeden önce bazı insanlar, Allah'ın mahrum bıraktığı, hayırdan uzaklaştırdığı insanlar başkalarının haklarına girdiklerinden dolayı daha sırata gelmeden cehenneme giderler zaten. Kimdir bunlar? Müslümandırlar. Fakat kul hakkına dikkat etmemiştirler. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sordu sahabeye. Dedi ki: "Etedrûne mel muflisu?" Siz müflis olanın kim olduğunu biliyor musunuz? İflas eden kimdir? Sahabe dedi ki: "Men la dirheme lehu ve la meta'." Dirhemi ve metaı, dünya malı olmayandır. Peygamberimiz dedi: hayır, müflis bu değildir. İnnel muflise min ummeti men ye'ti yevmel kıyameti şeteme haza ve kazafe haza ve ekele mâle haza ve sefeke deme haza Benim ümmetimden müflis kıyamet gününde gelecek, buna küfretmiştir, buna iftira etmiştir, bunun malını yemiştir, bunun kanını dökmüştür, وَضَرَبَ هَذَا, bir tanesini de dövmüştür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor فَيُعْتِ هَذَا فَيُعْتِ حَسَنَاتِهِ هَذَا وَيُعْتِ حَسَنَاتِهِ هَذَا. Sevaplarından biraz buna verir, sevaplarından buna biraz verir. Hatta اِذَا فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ min qabli en yuqda ma min qabli en yaqdiya ma aleyh, borçlarını bitirmeden şeyi gidince, sevapları bitince uhize min hatayahum faturihat aleyhi faturiha finnar. Allah ondan hak sahibi olanların günahlarını alır, bunun omuzlarına yükler ve bunu o günahlarla beraber cehenneme gönderir diyor. Demek ki Müslümanlar iki kısım kardeşlerim, Allah muhafaza. Birinci kısım kul hakkı konusunda hiçbir hak gözetmemiş olanlar. Kul hakkı konusunda hiçbir hak gözetmemiş olanlar. Bunlar zaten sırata falan yetişmeyecekler. Sırata yetişmeden önce Allah Azze ve Celle insanları karşı karşıya getirecek, birbirleriyle hesaplaşacaklar. Ve o gün kardeşlerim öyle bir gündür ki, biraz sonra bir hadis söyleyeceğim. Peygamber bu sahneyi anlattığı zaman ağlayacak. Çünkü diyecek herkes kendi günahlarını yüklenecek birilerini arayacak. Yani senin dünyada sana çok müsamahakar olan, sana sürekli hakkını helal eden annen, kardeşin, baban o gün geldiğinde bunları görmeyecek. Çünkü onun tek bir derdi var. Birinden biraz daha hasene alayım, birine biraz daha günahlarımı yükleyeyim, olur ki bir hasene beni cennete götürür düşüncesiyle kimse kimseye hakkını helal etmekten razı olmayacak. Birinci sınıf bu şekilde şeye gidecek, cehenneme gidecek Allah muhafaza. İkinci sınıf ise takva ehli olup fakat nefsine bazen yenik düşen ve Müslüman kardeşlerinin hakkına giren Müslümanlardır. Bunları da Allah Azze ve Celle kantarada, cennetin kapısında durduracak. Bunlar birbirleriyle helalleşecekler. Bunlarla alakalı varit olan bir hadis var. Bu hadisi İmam Hakim rivayet edip senedi sahihtir diyor. Ama İmam Zehebi bunun senedi zayıftır diyor. Hani bunu söyleyeyim, hadisi o şekilde nakledeyim. Peygamberimiz diyor kıyamet gününde benim ümmetimden iki tane adam dizlerinin üzerine çökmüş bir şekilde Allah'ın huzuruna gelirler. Allah Azze ve Celle ne istiyorsunuz der. Ya Rabbi bu bana dünyadayken zulmetti, benim hakkımı bundan al der. Allah Azze ve Celle bunun hakkı adına bunun hasenelerini alır buna yükler. Bunun günahlarını alır buna yükler. Bunda hiçbir şey kalmaz. Bu adam bitmiş vaziyettedir. Adam tekrardan der. Ya Rabbi benim hakkımı bu adamdan al. Ben buna hakkımı bırakmak istemiyorum kesinlikle. Allah Azze ve Celle o diğerine der ki şöyle kafanı bir havaya kaldır. Başını yukarıya kaldırır. Peygamberimiz diyor öyle bir ev görür ki güzel bir ev, güzel bir saray. Der ki ya Rabbi bu hangi şehidindir? Bu hangi nebinindir acaba? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der yok. Allah azze ve celle der ki hayır. Bu parasını veren herkesindir. Karşılığını, bedelini ödeyen herkesindir. Adam der ki ya Rabbi kim bunun bedelini ödeyebilir? Böyle güzel bir evin karşılığı kimde olabilir? Allah azze ve celle ona der ki sende var. Adam der bende var mı? Evet sende var. Kardeşini affetmen Bu evin karşılığıdır der Allah Azze ve Celle. O da kardeşine der ki seni affettim. Allah Azze ve Celle der tut elinden girin beraber cennete. Ondan sonra el ele tutuşurlar diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Beraberce cennete girerler. Bu kantara kardeşlerim. Burada tabi peygamberimizin bir tavsiyesini de size hatırlatayım. Peygamberimiz diyor hiç kimseden fidyenin ve şefaatin kabul edildiği, edilmediği gün gelmeden önce insanlarla helalleşin. Bu peygamberimizin bütün Müslümanlara olan tavsiyesidir. Ondan dolayı her Müslüman kıyamet gününün bu dehşet verici sahnesini yaşamamak için dünyadayken birilerinin hakkına girmiş ise eğer onlarla mutlaka helalleşsin. Ta ki umulur ki Allah Azze ve Celle'nin karşısında böyle bir durumun içerisine düşmez. Bir ikinci mesele ise kardeşlerim, elbette ki şu soru çok sorulur. Mesela kul hakkıyla Allah'ın huzuruna gitmeyin. Yani bunu söylüyoruz işte sürekli peygamberimizin tavsiyelerinden. Müslümanlar da şöyle bir soru soruyorlar. Mesela şehit, özellikle şehit meselesini biliyorsunuz. Yani bir adam geldi, dedi ki ey Allah'ın Resulü ben şehit olursam şayet benim bütün günahlarıma şehadet kefaret olur mu? Allah Resulü dedi ki evet, senin bütün günahlarına kefaret olur. Adam çıktıktan sonra Peygamberimiz adamı tekrardan çağırdı. Adamı dedi çağırın bana, adam geldi, borç müstesna dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani borçla gidersen, kul hakkıyla gidersen şehadetin sana bir faydası olmaz. Şehadet sadece Allah hakkına kefarettir. Doğal olarak şimdi insanlar düşünüyor. Mesela adam şehit olmuş. Allah yolunda canını feda etmiş ama birileri de ben ona hakkımı helal etmiyorum diyor bu adama. Ne olacak bu adamın durumu kıyamet gününde? İslam'ın zahir usullerine göre bu adam cennetin kapısında bekleyecek, cennete giremeyecek. Ta ki onun borçlusu olan adam gelsin, ona hakkını helal etsin, ondan sonra içeriye girebilir. Yoksa cennete girmesi mümkün değil. Fakat tabi alemlerin Rabbi olan Allah'ın merhameti geniştir. Yani şu biraz önce anlatmış olduğum hadiste olduğu gibi dilerse dilediği kuluna cennetten daha fazlasını vermek suretiyle Müslümanların birbirinden razı olmasını sağlayabilir. Buna erişmek istiyorsak kardeşlerim, yani mesela çok hakka girmişiz, sonra tövbe etmişiz, pişman olmuşuz, çokça insanları affedin. Çünkü bir insan ne kadar fazla insanları affederse, affetmenin karşılığı Allah Azze ve Celle'nin affetmesidir. Yani İslam'ın bize öğrettiği kadarıyla affedici olanlar Allah tarafından affa mazhar olacak olan insanlardırlar. Umulur ki Allah kıyamet gününde der ki sen dünyadayken benim günahkar kullarımı çok affettin, onların sana yaptığı zulümleri çok geçtin. Ben de bugün senin yaptığın zulümleri, senin yapmış olduğun günahları senin için geçiyor ve hasımlarını senin adına razı ediyorum. Umulur ki Allah Azze ve Celle bize böyle bir şey söyler. Sonra kardeşlerim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların en önünde cennetin kapısına gelecek. İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz diyor ki "Ati babel cenneti yevmel kıyame." Kıyamet gününde ben cennetin kapısına gelirim. فَأَسْتَفْتِحُهَا Ve onu çalar kapıyı açın derim. يَقُولُ الْخَازِنُ مَنْ أَنْتَ أَقُولُ أَنَا مُحَمَّدٌ sallallahu aleyhi ve sellem.
Cennetin bekçisi bana sorar. Der ki sen kimsin? Ben derim ki ben Muhammed'im. Bana der ki umirtu alla eftaha li ahadin kableke. Senden önce hiç kimseye bu kapıları açmamak için Allah tarafından emir aldım der. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cennetin kapılarını cennetin kapılarını açar. Kardeşlerim, cennetin sekiz tane kapısı vardır. Hadislerden öğrendiğimiz kadarıyla cennetin sekiz tane kapısı vardır. Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'in bir yerinde cennet kapılarının açılış sahnesini tafsilatlı bir şekilde anlatıyor. Rabbimiz diyor ki Allah azze ve celle bizi de onlardan kılsın. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Takva sahipleri, Allah'tan korkanlar toplu halde topluluk olaraktan cennete doğru götürülürler. Hatta اِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا قَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا selamun aleykum tıbtum fedhuluha halidin. Onlar o kapılara geldiğinde o kapılar onların önünde açılır. Ve melekler onlara der ki cennet bekçileri selamun aleykum. Selam sizin üzerinizde olsun. Tıbtum. Siz temiz olan insanlar oldunuz. Fedhuluha halidin. Orada ebedi kalacak şekilde oraya girin. Onlar da bu manzarayı gördüklerinde kardeşlerim diyecekler ki وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَلَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. Onlar diyecekler ki Allah'a hamdolsun ki Allah bize vermiş olduğu sözü tuttu. Bizi cennetin varisleri kıldı ve biz cennette dilediğimiz gibi hareket ediyoruz. Kısıtlama yok, kota yok. Mesela sen dünyadayken kardeşlerim her şeyde bir kota var. Bakışına kota var, elini uzatmana kota var, konuşmana kota var, dinlemene kota var. Her şeye kota var, helal var, haram var. Fakat sen cennete girdikten sonra diyeceksin ki elhamdülillah netebevve'u minel cenneti haythu neşâ. Cennette dilediğimiz gibi hareket ederiz. فَلَنِعْمَ اَجْرُ الْعَامِلِينَ. Amel yapanların ecirleri ne kadar da güzeldir diyecek Allah azze ve celle. Çalışanların karşılığı ne kadar da güzeldir. Cennet kapısı açıldı. Müminler burada hamd ediyorlar. Allah azze ve celle bir de melekleri söylüyor. O esnada diyor وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Sen o melekleri arşın etrafını kuşatmış Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahi ve bihamdih derken görürsün. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Onların arasına hak ile hükmedilmiştir ve denilmiştir ki alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Kardeşlerim, cennetin kapıları Müslümanlara açıldığı zaman cennetin kapılarından ilk cennete girecek olanlar hesapsız bir şekilde cennete gelecek olan taifedir. Peygamber bir hadis-i şerifte dedi ki İnne min ummeti seb'ûne elfen yedhulûnel cennete bi gayri hisab. Benim ümmetimden yetmiş bin tane adam hiç sorguya çekilmeden, hiç hesaba çekilmeden cennete gireceklerdir. Tabi sahabe kendi aralarında tartıştı, acaba kimdir bunlar? Bazısı dedi herhalde İslam'da, yani hiç şirk görmeden İslam'a girenlerdir. Bazısı dedi herhalde Bedir ehlidir. Kendi aralarında konuşuyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi hayır. Humullezîne lâ yesterkûne ve lâ yetatayyarûne ve lâ yektevûne ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Onlar kimseden rukiye talebinde bulunmazlar. Onlar uğursuzluk inancına inanmazlar. Onlar bedenlerini ateşle dağlamazlar ve onlar Rablerine tevekkül ederler. Bu dört tane sıfatı kendinde bulunduranlar, bunlar hiçbir sorguya uğramadan bunlar direkt cennete gidecekler kardeşlerim. Bir rivayette, yani beni çok etkilemişti bu rivayet ilk okuduğumda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor benim ümmetimden yetmiş bin kişi cennete gidecek. Ahizun ba'duha biyedi ba'd. La yedhulu evveluhum hatta yedhulu ahiruhum. Birbirlerinin ellerinden tutacaklar. Bu yetmiş bin tane insan onların en başındaki girmeden en sonundaki girmez. Yani cennete hep beraber adım atacaklar. Allah'ın nimetlerine hep beraber gidecekler diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi kardeşlerim bunları duyduğumuzda ilk aklımıza gelmesi gereken şey nedir? Allah'ım bizi onlardan kıl diye için için dua etmektir. Çünkü peygamber bu hadisi rivayet ettiğinde, onlara bu hadisi okuduğunda Ukkaşe hemen elini kaldırdı. Allah'a dua et de Allah beni onlardan kılsın ey Allah'ın Resulü dedi. Sen onlardansın dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biri daha dedi ki ey Allah'ın Resulü dua et ben de onlardan olayım. Peygamberimiz dedi ki Ukkaşe o konuda seni geçti. Yani ilk o ecri, ilk o şeyi Ukkaşe aldı dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci sınıf girecek olanlar kimlerdir kardeşlerim? Fakir olan insanlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki يَدْخُلُ الْجَنَّةَ فُقَرَاءُ الْمُهَاجِرِينَ مِنْ قَبْلِ أَغْنِيَائِهِمْ بِأَرْبَعِينَ خَرِيفَ. Muhacirlerin fakirleri zenginlerinden tam kırk mevsim önce cennete girecekler diyor. Önce onlar girecek, kırk mevsim geçtikten sonra muhacirlerin zengin olanları cennete girecek. Şimdi kardeşlerim, geçen derslerimizde de farkındaysan üç derstir. Buna benzer hadisler geliyor peş peşe. Cennet kime aittir? Cennet insanlar tarafından değer görmeyen, fakir olan, malın kiriyle kirlenmemiş olan cennet bunlara aittir. Hatta bir hadis var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor insanlar cennete ve cehenneme dağıldığında tahaccetil cennetu ven nar. Ateş ve cennet kendi aralarında tartışmaya başladılar. Fekaletin naru مَا لِي اُوثِرْتُ بِالْمُتَكَبِّرِينَ وَالْمُتَجَبِّرِينَ. Ateş diyecek ki niye bana hep böyle mütekebbir, mütecebbir, yeryüzünde büyüklenen, mal, mülk sahibi olan insanlar hep bana giriyorlar? Cennet de diyecek ki وَقَالَتِ الْجَنَّةُ مَا لِي لَا يَدْخُلُنِي إِلَّا دُعَفَاءُ النَّاسِ وَسَقَتُهُمْ. Ne oluyor da bana sadece insanların zayıfları ve insanların en düşük mertebeli olanları sadece bana giriyorlar? Niye böyle oluyor? Allah Azze ve Celle bu tartışmaya müdahale edecek. Cennete diyecek ki sen benim rahmetimsin, seninle dilediğim kuluma merhamet ederim. Cehenneme diyecek ki sen benim azabımsın, seninle dilediğim kuluma azap ederim. Sonra Allah diyecek ki لِكُلِّ وَاحِدَةٍ مِنْكُمَا مِلْؤُهَا. Sizin her ikinizi de tıka basa dolduracağım. Ağzına kadar dolacaksınız diye. Sonra Allah Azze ve Celle cehenneme atacak, cehenneme atacak, cehenneme atacak, cehenneme atacak, cehennemde olmayacak. Ayet-i kerimede dediği gibi يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلْ اِمْتَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Biz o gün cehenneme diyeceğiz doldun mu? Yeter mi? Cehennem diyecek daha fazlası varsa daha fazlasını gönder. Ta ki Allah Subhanahu ve Teala ayağını cehennemin üzerine koyuncaya kadar. Allah ayağını cehennemin üzerine koyunca diyecek ki kattu kattu, yeter, yeter ya Rabbi. Sonra o birbirine girecek ve cehennem dürülecek. Fakat cennete gelince ne diyor biliyor musunuz? Cennete gelince Allah cennet için yepyeni insanlar yaratacak. Çünkü yeryüzündeki insanlar cenneti dolduramayacaklar kardeşler. Cennetin ehli o kadar az olacak ki yeryüzündeki insanlar cenneti dolduramadıklarından dolayı Allah Azze ve Celle cennet için yeni insanlar yaratmak durumunda kalacak. Niye kardeşler? Çünkü Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a dediğinde ey Adem ateşin ehlini çıkar. Adem Aleyhisselam diyecek ki ateşin ehli kimdir ya Rabbi? Her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz kişi diyecek Allah Azze ve Celle. Her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuzu cehenneme, bir tanesi ise cennete gidecek kardeşlerim. Bunu söyledikten sonra ben özellikle bir noktanın altını özellikle çizmek istiyorum kardeşler. Altını çizmek istediğim şey nedir? İnsanlarda bugün var olan zengin olma hastalığı, zengin olma isteği aslında zımnen cehennem ehli olmak için yapılan bir çabadan başka bir şey değildir. Ben zengin olayım, daha fazla mal kazanayım, üç dört kat kazanayım, üç dört kat tüketeyim diye uğraşanlar aslında bir nevi şunu söylüyorlar. Ben cehennemin ehli olayım, cehenneme gitme oranımı biraz daha yükselteyim, cennete gitme oranımı biraz daha düşüreyim. Çünkü kardeşlerim malın fitnesi o kadar ağır bir fitnedir ki sahabe de dahil olmak üzere yeryüzünün en hayırlı insanları malın fitnesine karşı mukavemet edememişlerdir. Allah'ın kendisine takdir etmiş olduğu rızka gönül, gönlü razı olmayan, Bir türlü Allah Azze ve Celle'nin verdiğine kanaat edemeyen, daha fazla, daha fazla, daha fazlası olsun diyen insanlar, kardeşlerim bunlar bilsinler ki bu iyi bir istek değildir. Bu şeytanın onların kalplerine ektiği ve cehennem yolunu onlara biraz daha kayganlaştırmış olduğu bir yoldur. Madem ki cennete ilk girecek olanlar saçı başı dağınık, elbisesi kirli, muhacirlerin fakir olanları, kapılardan kovulan, güzel kadınlarla evlenemeyen, yollarda gittikleri zaman kendilerine yollar açılmayan insanlardır. O zaman insanın yeryüzünde büyüklenme isteği, makam görev alma isteği, daha fazla mal kazanma isteği, acaba bu nereden kaynaklanıyor? Bu rahmani veya Rabbani bir istek olabilir mi kardeşlerim? Asla. Bu şeytandandır ve kıyamet gününde insanın ayağını kaydırmaktan başka bir şey için değildir kardeşlerim. Onun için Allah bize ne vermişse ona rıza gösterelim. Bilelim ki Allah'ın bize takdir ettiği bizim için hayır olandır kardeşlerim. Ben yıllardır okumuş olduğum bir hadis var. Bu hadisi okuduğum gün de çok şaşırdım. Her aklıma geldiğinde de çok şaşırıyorum. Allah biliyor, her gördüğümde de aynı şekilde şaşırıyorum. Nedir o kardeşlerim? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözüdür. İnnel cennete leteştâku ilâ selâse. Aliyyun ve Ammarun ve Selman. Şüphesiz ki cennet üç adamı özler. Ali, Ammar ve Selman. Allah'ın kendi eliyle yaratmış olduğu cennet insanoğlundan üç tanesine özlem duyuyor. Ah bir gelse de onlar bir benim içime girse de ben onları görsem diye cennet onlara özlem duyuyor. Bakın kardeşlerim bu insanlara niye Aliyun ve Ammarun ve Selman? Üçünün de ortak bazı yönleri var. Üçünün de ortak yönleri nedir kardeşlerim? Birinci ortak yönleri üçünün de Allah yolunda ödenmesi gereken ne kadar bedel varsa ödemişlerdir ve bir an olsun geri adım atmamışlardır. Üçünün de ortak özelliği budur. Selman başından beri kendi kendine hakkın peşine düşen, Allah'ın kitap indirmediği, peygamber göndermediği kurak çöllerde hidayeti arayan bir adamdır. Çünkü etrafına baktığı zaman bu kainat yaratılmış, bu kainatın bir Rabbi var. Mutlaka onun bizden bazı istekleri var deyip mecusi olan babasını terk etmiş, yollara düşmüş ve en sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmuştur. Hidayetin olmadığı bir zamanda. Ammar gözlerinin önünde annesini babasını feda etmiştir. Şehit olarak vermiştir. Peygamberimizle beraber hicret etmiştir. İslam için yapılması gereken nerede bir hizmet varsa Ammar hep orada olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidi inşa ederken Ammar radıyallahu anh da tuğla taşıyor. Da o kadar fazla işin içerisine girmiş ki yani kaytarayım, biraz kenarda durayım veya aman kimse beni çağırmasın hiç ben yorulmayayım. Böyle bir derdi yok bu insanların. Çünkü hayata kulluk olarak bakıyorlar. Nereden biraz daha biraz amel yaparız, biraz daha İslam'a, Müslümanlara hizmet ederiz de cennete gideriz diye kendi kendilerine düşünen adamlar bunlar. Peygamberimiz onun yüzünden gözünden böyle tozları temizlemiş mübarek eliyle. Demiş ki vayha Ammar Taktuluhu'l fi'etul baghiye. Vay yazık Ammar'a, vah Ammar'a, onu bagi bir topluluk öldürecek demiş. Ali radıyallahu anh'ı zaten anlatmama gerek yok kardeşlerim. Daha dünyadayken Peygamberimizin Aliyyun fil cennet dediği bir adamdır. Ali cennettedir dediği bir adamdır. Demek ki kardeşler insan çalışırsa, insan ortaya bedel koyarsa, insan Allah için uğraşırsa, sadıklardan olursa demek ki cennet insanı özleyebiliyormuş. Yani senin cenneti özlemene gerek yok ha. Sen dünyadayken üstüne düşen vazifeyi yerine getir. Sen emin ol ki Allah azze ve celle kerimdir. Cennetine de seni özletir. Hurilerine de seni özletir. Ve sonuç itibariyle senin amellerini zayi etmeden seni o cennetin içerisine koyar. Peygamberimiz cennetin kapılarıyla alakalı bir gün bir mecliste diyor ki kardeşlerim, Men enfaka zevceyni fi sabilillahi du'iya min abwabil cenneti ve qila ya abdallahi haza hayr. Kim Allah yolunda iki çifti infak ederse kıyamet gününde cennetin kapılarından çağrılır. Ve ona denir ki ey insanoğlu senin bu yaptığın senin için hayırdır. Ne demek iki çifti infak etmek kardeşlerim? Bazı insanlar var tek tek vermeyi bilmezler. Bir tane arabası varsa bir arabayı vermez, iki arabayı birden verir. Bir atı varsa Allah yoluna bir tanesini vakfetmez, ikisini birden vakfeder. Bir evi varsa bir tanesini vermez, iki tanesini birden verir. Yani malın zilletinden ve malın yükünden kendini kurtarır. Men enfaka zevceyni fi sabilillahi du'iya min abwabil cennet. Cennetin bütün kapılarından çağrılacak. Sonra peygamber devam, devam etti. Men kana min ehli salati du'iya min babis salah. Namaz ehli olan namaz kapısından çağrılacak. Men kana min ehlil cihadi du'iya min babil cihad. Cihad ehli olan cihad kapısından çağrılacak. Men kana min ehli siyami du'iya min babir rayyan. Oruç ehli olan reyyan kapısından çağrılacak. Men kana min ehli sadakati du'iya min babi sadaka. Sadaka ehli olan sadaka kapısından çağrılacak. Tabi orada Ebu Bekir radıyallahu anh da var. Dedi ki ey Allah'ın Resulü acaba bütün kapılardan birden çağrılacak bir adam yok mudur? Yani orucun kapısı var, namazın kapısı var. Peygamberimiz ona bak dedi ki ercullaha en tekune minhum ya Ebu Bekir. Allah'tan umut ediyorum ki sen onlardan olacaksın dedi. Yani cennetin sekiz tane kapısından birden çağrılanlardan olacaksın. Şimdi kardeşler herkes kendi nefsine bir baksın. Biz neyin ehliyiz? Namaz ehli miyiz? Oruç ehli miyiz? Sadaka ehli miyiz? Cihad ehli miyiz? Allah yolunda iki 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 verenlerden miyiz? Eğer bir şeyin kapı, bir şeyin ehlinden olmazsan kıyamet gününde çağrılacağın bir kapı da olmayacak. Ondan dolayı Müslümanlar, önceki nesiller için söylüyorum, Allah'a her baptan kulluk etmek için uğraşırlardı. Fakat kardeşlerim her birinin kendisiyle temeyyüz etmiş olduğu bir ameli vardı. Kimisi sabahlara kadar namaz kılardı. Kimisi Allah yolunda cihad ederdi. Kimisi malını getirir Allah yoluna koyar, malının hepsini sadaka ederdi. Ama her Müslümanın mutlaka kendisiyle tanındığı, kendisiyle temeyyüz etmiş olduğu bir ameli vardı. Bizim bugün en büyük problemimiz ne biliyor musunuz kardeşlerim? Veya biz nerede kaybediyoruz? Biz çok büyük meselelerle kendimizi aldatıp asıl bizi cennete götürecek olan meseleleri ıskalıyoruz.
Çok büyük meseleler konuşuyoruz. Devlet kuruyoruz, devlet yıkıyoruz. Orta Doğu'nun siyasetinden konuşuyoruz. Amerika ne yapmaya çalışıyor bunu anlatıyoruz. İran ne yapmaya çalışıyor bunu anlatıyoruz. Ama namaz ehli olamıyoruz. Ama oruç ehli olamıyoruz. Ama sadaka ehli olamıyoruz. Bu büyük gördüğümüz, bu çok gözümüzde büyüttüğümüz, analiz diye kafamızı patlattığımız şeyler, cennette böyle bir kapı yok kardeşlerim. Orta Doğu uzmanları Orta Doğu uzmanlığı kapısından çağrılacak. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Cihat sahalarıyla ilgili özel tecrübeye sahip olanlar özel tecrübe babından çağrılacak. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Oturup sürekli cemaat değerlendirmesi yapanlar cemaat değerlendirmesi kapısından çağrılacak. Böyle bir şey yok kardeşim. İhmal ettiğimiz, küçük gördüğümüz, avama yakıştırdığımız o şeyler var ya, Allah Azze ve Celle insanları kıyamet gününde o bablardan çağıracak. Kardeşlerim, Müslümanlar bizim bugün küçümsediğimiz şeyleri önemsediler. Allah Azze ve Celle bizim büyük gördüğümüz meseleleri onların ayağının önüne hizmetkar yaptı. Onlar bir şeyin analizini yapmadılar. Allah getirdi analiz yapılası bütün meseleleri çobanların ayaklarının önüne koydu. Dilediğiniz gibi bunları ezin, dilediğiniz gibi bunların mülkünü kullanın, dilediğiniz gibi bunların kadınlarını cariye alın, dilediğiniz gibi bunların erkeklerini köle olarak kullanın dedi Allah Azze ve Celle onlara. Yahudileri düşünün kardeşlerim. Bugün insanlar saatlerce oturup İsrail analizi yapıyorlar ama İsrail bizim anamızı ağlatıyor. Bizim İsrail'e yaptığımız bir şey yok. İsrail bize yapıyor. Sahabe İsrail analizi o gün de Ceziretul Arap'ın ekonomik gücü Yahudilerin elinde. Siyasi güç onların elinde. Dini güç onların elinde. İstedikleri gibi Arap kabilelerini birbirine kırdırıyorlar. Günümüzden hiçbir farkı yok. Sahabe İsrail analizi yapmadı. Yahudiler ne yapmaya çalışıyor çok fazla bunun üzerinde durmadı. Biz Müslümanların bugün küçümsedikleri konuları önemsediler. Aradan beş sene geçmeden Allah Azze ve Celle Beni Kureyza'yı, Nadir oğullarını, Hayber'i hepsini Müslümanların ayaklarının önüne serdi. Dedi ki alın bunları dilediğiniz gibi kullanın ve Müslümanlar onları zelil bir hale getirdiler. Onların arkalarını kestiler o bölgelerde. Fakat biz bugün sadece konuşuyoruz, sadece analiz yapıyoruz, sadece okuyoruz ama bir şey olmuyor. Olmamasının sebebi bu kapıları ihmal ettiğimizdendir. Ondan dolayı kardeşlerim, bütün Müslümanların, özellikle bilinçli olan Müslümanların şunu bilmesi gerekir. İslam'da amel küçümsemek, insanın Allah tarafından yarı yolda bırakıldığının bir alametidir zaten. İnsanlar, Allah'ın kulları iki kısımdır. Ya muvaffaktır, Allah onu hayırlara muvaffak kılmış, onun önünü açmıştır ya da mahzuldur. Allah Azze ve Celle onu yardımsız bırakmış, kendi nefsine terk etmiş ve orta yere bırakmıştır. Muvaffak olmanın alameti nedir kardeşlerim? Kişinin gizli hallerinde ve açık hallerinde kendisiyle Allah'a yakınlaşacağı amelleri önemsemesidir. Gözünde büyütmesidir. Mahzul olmanın alameti nedir kardeşlerim? Kişinin kendisini Allah'a yaklaştıracak farzları ve nafileleri önemsememesi, onların yerine başka meseleleri önemsemesi ve gözünde büyütmesidir. Onun için kardeşlerim, cennetin kapıları vardır. Bu kapıların her biri amel ehline mahsus olan kapılardır. Ve her biriniz mutlaka kendinize bir amel seçip Yaptığınızda daha fazla mutlu olduğunuz, gönlünüze bir inşirah geldiği bir amel seçip onun ehli olmak için çabalayın. Umulur ki Allah Azze ve Celle bizi bu kapılarından, bu kapılardan bir tanesinden adın cennetlerine davet eder. Allahümme amin. Allah Azze ve Celle bizleri dünyada temizledikleri ve ahirete günah götürmeyen kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle bizi insanların bir sevap daha kazanayım, bir günahımı daha atayım diye hiç kimsenin kimseye merhamet etmediği günde Allah Azze ve Celle bize rahmetiyle muamele eylesin. Allah bizleri burada taati üzere bir araya topladığı gibi Peygamberimizin sancağı altında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber kıyamet gününde bizleri bir araya toplasın. Allah Azze ve Celle bu Ramazan'ı bizden önceki müminlere fetih Ramazanı kıldığı gibi dünyanın doğusunda ve batısında olan Müslümanlara fetih Ramazanı eylesin. Allah Azze ve Celle Müslümanların ayaklarını sabit kılsın. Onların düşmanlarını kendi üzerine alsın. Düşmanlarının tuzağını onların boğazlarına geçirsin. Düşmanlarının Müslümanlar aleyhine kurmuş oldukları tuzakları onların aleyhine tuzağa çevirsin. Şüphesiz ki o buna kadir ve aziz olandır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.